Ekiplerimizin müdahalesiyle yangın kontrol altına alındı söyleyebiliriz. Şu an yoğun bir şekilde soğutma çalışmalarımız devam etmektedir. Eşme ilçemizde olan her iki yangında da yerleşim yerlerine yakındı. Kısmen bazı mahallelerimizi orada tedbiren boşalttık ama şükür olsun ki o mahallelere yangın arkadaşlarımızın cansiperhane mücadelesi de o bölgelere girmeden durduruldu. Arkadaşlarımızın mücadelesi sabaha kadar devam edecek. Banaz'daki yangının çıkış sebebi maalesef biçer döver kaynaklı. Eşme'deki ikinci yangınımızın çıkış sebebi de oradaki bir çoban ateşinden kaynaklı. İlimiz genelinde zaten biçer döver saatlerinde belli bir düzenleme getirdik. Ama bu duyurularımıza rağmen yine de bunun önüne geçebilmiş değiliz. Bununla ilgili de şu an 3 kişi hem Banaz Cumhuriyet Savcılığımız hem de Eşme Cumhuriyet Savcılığımızın yürüttüğü tahkikat sonucunda da 3 kişi şu an gözaltında ve adli işlemleri de devam etmektedir.